Hepinize selamlar dostlar. Prison Architect'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Dün en son kaçamamıştık. Dün ne yapıyorsun lan? Aa, ben kullanmayınca yemek yiyor lan. Allah'ım, adamın yemek yemesine mani oldum. Dur hayır, sen burada bekle de. Çocuk gitsin yemek yesin lan, yazık. Vay çakal vay, bendeyken yemiyor. Gidelim biz de yumurta mı alalım, ne yapalım? Alabiliyor muyuz? Hayır, sanırım alamıyoruz. Kafam ne güzel oynuyor benim öyle. Neyse, şimdi bugün artık şu şekilde yapacağız. Ee, yer altından kaçamıyoruz. Bunu artık kesin bir şekilde anladık, algıladık. Ee, olayımız şu olacak. Aha. Aa, bir yerde bir şeyler çıktı. Şimdi olay çıkartacağız, tamam mı? Birkaç kişiyi döveceğiz, öldüreceğiz ve ardından ardından adamlarımızın hepsini güçlendirip... Aha bak, bir şeyler oluyor orada. Ne oldu? Niye yakaladınız lan onu? Şunu bir döv bakayım. Bir döv bakayım şunu. Çıkarın ortalığı. Karıştırın ortalığı. Keşke önce şurada bıçak bıçak falan kapaymışım lan. Makas varmış ya orada. Ben niye bunları tek atamıyorum? Ha, tamamdır. Dur şimdi şu küçük kafalarına vur diyordunuz siz bana, değil mi? Al küçük kafalarına. Küçük kafalarına vuruyorum da benim adamlar. Benim adamlar nerede acaba? Oğlum çok kötü sıkıştık yalnız ha. Allah'ım. Öleceğiz mi lan? Anam. Oy. Aha bir şey oldu. Vallahi. Aha karıştı ortalık. Vur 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 vur. Aha. Vur. Vur. Aha onu da götürdüler. Bu da öldü. Onu da iptal et. Cezaları atlat. Cezaları atlat. Hiç puan kasamadık. Niye puan kasamıyoruz acaba biz artık? Bunlar ne lan? Ne bu mektup? Aha! Lan ben seni almayacaktım ya. Bebe. Adamı resmen katlettik. Adamı katlettik. Vur. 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 Vur usta vur. Ha ha ha. Aynen lan. Aynen vurun. Vur. Çocuk. Anam hiçbir şey olmuyor ya buna. Öbürünün bilinci kapatıldı. Aha o da gitti. Lord Grove sen ne yapıyorsun? Lord Grove. Karıştı. Oyunu bozmuş olabilir miyiz? Yani niye hiç şey yapmaz ki abi bir oyun? Niye hiç puan vermez ki? O kadar adam dövüyoruz, şey yapıyoruz. Heh. Dur bakayım. Pıs. Tamam, köpeği öldürmedik. Şey yap. Aa bu gitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Onu da yarala. Aa bu da gitti. Artı on puan. Tamam. Bak şimdi artı on. Şimdi şuradan fitnecisini geliştireceğiz.
Ve tamam. Kır şimdi. Kas puanları. Kas kas kas. Oğlum çok fazla köpek var ya. Her yerden geliyorlar. Kırpaçla. Kırp. Kırpaç. Kırp. Galiba kırpaç işe yaramıyor dostlar. Ee, koş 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 koş. Vur şunu. Karıştırın lan ortalığı. Vur. Birinci kapalı. Vur. Öldür. Vur. Vur. Aha gitti. Vallahi gittik. Dur. Harris'e göm. Heh. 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 Şu an puan kasıyoruz. Hadi yavrum. Hadi vur vur vur. Vur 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 vur. Vur. Sen niye karışmıyorsun ha? Sen de karış. Sen de karış kavgaya. Bu da öldü. Hepsi ölüyor ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz iki kişi de hallederiz. Ölümcül. Ha, şu ölümcülü ve serti tam geliştirmemiz gerekiyor. Ha, yetenekli dövüşçü. Tamam şimdi. Ne yapıyor lan, hala birini mi yiyor onlar orada? Bam! Ba aha vallahi vallahi aldım. Dur bakayım. Vur şimdi ağızlarına. Vur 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 vur. Diğeri de diğer taraftan olay çıkarsın abi. Fitne fitne fitne. Karıştır karıştır. Oğlum oha! Şimdi psikoloğun ofisinden iki tane psikolog ofisi var. Ana. Atla bakayım cezayı. Tamam bak birbirlerine girdiler orada. Şurayı bir açın bakayım bana. Dur al şunu. Lan! Bırak lan beni. Al. Al. Aha! Vallahi aldı. Anahtarı aldılar. Vallahi aldılar. Ay isyan çıkacak. Bu sefer harbiden isyan çıkacak. Dur. Aç şurayı. Aç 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 aç. Çakmak çakmak çakmak. Sen kime vuruyorsun lan? Ha? Ha? Psikoloğunuzu ateşe veririm oğlum sizin. Al. Al. Yakla buraları. Yak. Aa! Atla bakayım cezayı. Ne olur çakmak dursun ya. Ulan çakmağı da götürmüşler. Gir bakayım. Al şuradan çakmağı. Şşt, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Tamam. Şimdi sniper'ın şeyinden uzak dur ve hayatta kal ki e, şey olsun demişsiniz bana. Yak usta, yak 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 yak. Yak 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 yak. Bana sniper'ların görüşünden uzak kal. Böylece tüm hapishaneyi istediğin gibi yakabilirsin demişsiniz. Öyle yapacağım. Haydi bakalım. Bu arada videoya beğenileri gömmeyi unutmayın dostlar. Şöyle bir üç yüz dört yüz beğeni gömelim gene. Hadi bakalım. Yak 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 yak. Sağlam, bu sefer sağlam yanıyor. Dayı sen de yakıyoruz orada ama artık kusura bakmayasın. Zaten bakamazsın istesen de. <laughs> Yak yak, ver ateşe, ver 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 ver. Aha. Aha. Kır bakayım. Adamı bozdum lan. Adam tepki veremiyor. Aha. Yapma bunu. Yapma bunu. Ah ha. Gir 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 gir. Yak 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 yak. Ver ateşe, ver onda. Tamamdır. Köpek. E içeride yanıyoruz. Lan kapıyı açın. Allah'ım. Yanıyoruz. Allah'ım. Kapı. Heh. Oh. Özgürlük. Aa, o ne? Bir şeyler. Aa, her taraf yanıyor ya şu an. Dur, banyoyu da yakalım. Banyoyu da ateşe ver. Buralar niye yanmıyor? Yok. Klozetler yanıyor ama. Bak şimdi itfaiye söndürmeye geldi oraları. Biz gidelim şu itfaiyeyi bir kese... Oo, usta bura... Orayı söndüremezler ya. Vallahi. Öyle bir şey yok yani. Yak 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 yak. Yak yak yak. Köpekten kurtulalım. Yoksa içimize çomak sokacak o bizim. Heh. Yak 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 yak. Ver ateşe, ver ver ver. Yak tuvaletini de adamın. Yak arka tarafları da yak. Yak usta, yak yak yak. Yak buraları da ver ateşe. Oh! Oh! Aa! Atlatmayacağım lan cezayı. Cezayı atlatınca ateşi söndürüyorlar. Ceza atlatılınca ateş sönüyor. Dur bakayım. Belki çok muazzam bir isyan çıkar. Biz de o isyana katılırız. Atlatmayacağım. Yangın biraz sürsün. Hızlandır oyunda. Hızlandır oyunu şuradan. Bayağı yanıyor şu an etraf. Bayağı bak herkes oralara gidiyor.
İsyan çıkıyor. Vallahi çıkıyor. Bu sefer başarıyoruz. Heh, götür bakayım beni. Çok büyük bir hata yaptın yeğen. Aa, yapmamış. Şey nerede ya? Lan? Oğlum her yer duman da. Söndü bile mi yangın? Nasıl ya? E, cezayı atla diyeceğiz o zaman. Aa, yanlış bir şey yaptım. Kapıyı açın. Allah'ım. Kapıyı aç. Ateş büyüyor. <laughs> Hayır. İmdat. Şunu mu kırsam? Bura açıldı mı? Kaçabiliyor muyum? Kaçamıyorum. Bebe kapıyı açın lan. Dur, dövüşü bitir de. Dövüşüm aç, her şeyi aç. Dur. Ha, açın o kapıyı. Aç orayı. Dur. Bu sefer toparlayamayacaklar burayı. Bu sefer toparlayamayacaksınız lan. Yak, yak. Yak, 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 yak. Yan tarafları da şuradan yakabilirsek. İşte uyan lan, yanıyorsun. Aç, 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 aç. Ha, cayır cayır yanar. Vallahi cayır cayır yanar buralarda. Aa! Dur. Şimdi cezayı atla desem ateşi hemen söndürecekler. Bu ateşleri zaten direkt olarak nasıl söndürüyorlar ben anlamıyorum ki. Her yeri yaktık. Ateş bir anda sön... Ya yakalandığımız anda mı sönüyor ateşler? Şu anda olayım hani büyük bir yangın çıkar. Ortalık karışsın. Ana baba günü olsun. Ondan sonra bas git hapishaneden, bu plan. Ama görünen o ki böyle işlemiyor olaylar. Veya herkes uyku saatinde olduğu için işlemiyor. Herkes uyku saatinde abi. Çok güzel. Çok güzel. Dur. Ne oldu? Duş, duş vakti falan diyor. Hah bak burada. Aha. Vallahi orada küçük bir şey çıkıyor. Yak hemen buraları da. Yak şuraları da. Bu adamın bizim hiçbir şekilde şunları da al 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 al.
Şunları da ekle. Kendime katıyorum ki isyan direkt olarak sonlanmasın abi. İstediğinizi yapın abicim, gidin. Ben buralarda azıcık daha olay çıkartayım. Ha. Bu sefer bu yakalansa bile yakalanmayacağım. Dövüşü bitir. Bak şimdi. Dövüşü hiçbir şekilde bitirmemem gerekiyor benim. Ha, anlaşıldı. Anlaşıldı. Tamam. Anlaşıldı. Dövüşü hiçbir şekilde sonlandırmayacağız arkadaşlar. Dövüşü bitirdiğim anda dövüşü bitirdiğim an şey bitiyor. O zaman bizim şu şuraları da ateşe verip çıkışa doğru, yani mekanı çıkışa doğru ateşe vermemiz gerekiyor. Yak bakalım. Yak şuraları. Ver ateşe. Ver baba ateşe. Ver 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 ver. Tamam. Orada sniper var. O sniper kulesini nasıl yapacağız bilmiyorum. Lan hapishane yanıyor hala, yemek mi düşünüyorsunuz lan? Oğlum ne manyak tiplersiniz siz. Sizi de yakarım lan. Şimdi buradan çıksam ben... Evet, sniper anında gözü dikiyor. Aha aha aha. Evet evet evet. Vur. Vur. Şeyini düşürürüz belki. A gayret. Silah milah falan yere düşerse bunlar o silahı alıp. Aa bak bak bak. Silah düştü bak. Heh, ha, alın lan onları. Alın işte onları. Ha? İlla mahkumlara da vuralım. Ha? Yavrum olay çıkarırsanız lan yanıyor. Aha dur, buradan çıkma vakti geldi ama oradan çıkarsam sniper'la ağzıma vururlar. Açın lan kapıyı. Şimdi dövüşü hiçbir şekilde bitirtmememiz lazım. Hii! Ya kazara bastım. Kazara bastım. Yak bir daha yak yak. Yak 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 yak. Yak usta yak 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 yak. Yak. Tamam. Ateşe ver, ver ateşe, ver ateşe. Ver ateşe. Hah, hah, hah. Tamam. Araları da yakalım. Herhalde artık tepki verirler. Ha?
Hadi bir isyan çıksın ya. Spacebar'dan elimi uzak tutmam gerekiyor benim. Kazara basıyorum bir anda. Hızlı yürüyeceğim, şey yapacağım falan diye. Sonra kalıyoruz öyle abi. Hah. Canımız yarıda ama sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok valla. Şu hala ekmek derdinde abi, inanmıyorum. Yemeyin lan onları. Al, al orayı da yaktım, hadi bakayım. Abi anında sniper çıkarıyor kafayı. Şimdi benim sniper'a yakalanmamam için şöyle şurayı öyle bir yakmam gerekiyor ki. Ha, öldük. Ama dövüş bitmedi. Dövüş bitmedi, dur. Dur, dövüş bitmedi. Karışma lan bana. Aha, bunların yeteneklerini yükseltmedik ya biz. Bunların yeteneklerini yükseltmedik ya biz. Koş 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 koş. Çeper duvarları çökebiliyor mu yangında? Sen ciddi misin? Arkadaşlar, kaçış yolumuzu bulmuş bulunmaktayız. Vallahi bulmuş bulunmaktayız kaçış yolumuzu. Heh. Çıkar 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 çıkar. Vur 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 vur. Hepsi bir tane çakıyor ağzımıza ama olsun. Oha, cop çıktı heriften. Heh. Heh heh. Girin la birbirinize, dövün onu. Lan beni değil. Manyaklar. Heh heh heh. Ay ay ay. Bunlar bunu öldürür. Bunlar bunu öldürür usta. Dön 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 dön. Kay aha. Abi sizleştik, dur. Dur bakalım. Aç kapıya. Şöhretler. Ölü mü? Olsun Dogrov. Seni unutmayacağız bebeğim. Seni unutmayacağız. Sen ki bize buradan çıkış yolunu gösterdin. Sen ki bu hapishaneyi nasıl yıkacağımızı gösterdin bize. Çakmak alıp yakarak kaçacağız hapishaneyi. Duvarları yakacağız. Çevre duvarlarını yakacağız ve oralar çöktüğünde... Dur. Şuradan cezaları atla da. Öbürü de açılsın. Öbürü de açılsın. Heh. Şimdi dur bakayım. Nerede şey odası? Burada var mıdır çakmak acaba? Ben niye bik bik diye ötüyorum? Açın bakalım burayı.
Ben nasıl çıkacağım buradan? Kimse açmıyor. Heh. Şimdi dur, müdür ofisi burada. Muhasebeci odası. Muhasebe değil de heh, psikolog ofisi. Ne oldu lan? Firar mı etti? Nasıl firar etti lan? Ulan ben edemedim. Ömrüm burada geçti. Firar edemedim lan. Ömrüm burada geçti lan benim. Yakarım lan buraları. Abi ne demek firar etti? Nasıl ya? E hani biz niye firar edemedik? Nereden kaçtın oğlum? Çocuk sen... Bir dakika. Buralar hep açılmış. Vallahi kaçtım. Oha ne ceset bırakmışım lan arkamda. Oğlum o zaman ben her hapishaneden böyle kaçarım ki. Hepsinden böyle kaçabilirim ki ben. Dur bakalım. Dur. Ekstralar. Firar modu. Dur bakalım. Oktagon. Buradan kaçamamıştık biz değil mi? Ağzımıza vurmuşlardı. Dur aç bakayım. Aç bakayım burayı. Nasıl kaçacağımızı ben çözdüm. Hadi bakalım. Daha beni tutamayacaksınız. Hmm. Bir dakika buraya iki yüz altmış kişi. Evet evet evet. Aa bir dakika bu yoksa az önceki şey mi ya bizim? Aa bir dakika bu az önceki dostlar. Bu az önceki evet. Şurada hemen bizi çıkarırlarsa aslında şey olabilir. İsyana katılıp belki bir umut ışığı sağlayabiliriz. Ha? Pek zannetmiyorum ama evet mahkumların sayısı gittikçe azalıyor. Yok yok bunlar ı-ı. Bunları pek bir şey başarabileceğini ben düşünmüyorum açıkçası. Vallahi çok bir şey başarabileceklerini düşünmüyorum dostlar. Biz şey yapalım. Ekstralar diyelim. Steam atölye çalışması. Diziz. Bu muydu acaba bizimkisi? Bir dakika bu buydu. Aynen biz buradan kaçmadık. Tamam biz doğrudayız. O zaman şansımıza çıktı bu isyan. Hadi bakalım. Bizi de alın. Beni de alın. Allah'ım.
O ne lan, bir sürü bir şeyler gidiyor mu diyor ya. Oğlum şu kelepçelerden böyle burada kurtulmanın bir yolu yordamı yok mudur acaba ya? Hayır, memurlar da ilgilenmiyor ki yani bizimle şu an. Burada kaçtığımız hapishane öbürüymüş. Buradan da kaçarsak tamamdır. Resepsiyon. Ah elhamdülillah. Ne yapacağız, mecbur bekliyoruz o zaman böyle. Yapacak bir şey yok. İsyan var. Kimse bizi sallamıyor şu an. Kardeş benle de ilgilenin. Yeni riotlar gidiyor. Yalnız var ya bu sefer sonlandıramadılar bak. Yeni riotlar falan geliyor. Bir saniye. Yeni riotlar geliyorsa arka taraf tıkalıdır. O zaman bu kapı açıktır. Bu kapı açıksa kapı da açıktır. Bu durumda ben buradan elveda Buhara diyeyim. Allah'ım yapıyor muyum? Allah'ım! Ee? Abi ciddi olamazsınız ama. Vallahi. Kaçtım ben şu an resmen. Şu anda resmen kaçtım ben ya. Bu ne? Ul yazıyor. Bir şey yazıyor. Ne yazmışlar? Cul. Cul yazmışlar. Ya cidden kaçamıyor muyuz? Aşk olsun bir oyun. Balta malta yok mu lan? Şöyle tek elle tutup fırlatalım şunların kafasına. Resmen kendi ayaklarımla geri dönüyorum şu an hapishaneye, fark ettiniz değil mi? Ve şöyle bir şey var. Bu herifler isyandan sağ çıksa dahi. Yani kaç... Aha bak. Bak gidiyor bak. Nightingale tahliye edilmiş mi? Yo tahliye... Nightingale kaçıyor lan. Vallahi kaçıyor bak. Usul usul gidiyor bak. Bak gidiyor bak bak bak. Bak gidiyor. <laughs> Tahliye edilme falan değil, o bildiğin kaçıyor abi o şu an. Bak birileri daha geldi. Vallahi aa birinci kapalı diyor. Neyse dostlar, bugünlük burada sonlandırıyorum ben. Oktagon'dan kaçışı bir sonraki bölümde yapacağız. Beğeniler yüksek olursa bölümü daha kısa zamanda atarım. Şu, dediğim gibi dört yüz beş yüz falan gömün. Like atmak iki saniye. Gözlerinize sağlık ile izlediğiniz için de hadi hoşça kalın. Bir sonraki bölümde Oktagon'dan dünyanın en hızlı kaçışını yapacağız. Bay bay.